Bir Yazar Bir Kitap'tan herkese merhaba. Bugünkü ilk kitabımız Isabel Allende'ye ait olan Denizin Uzun Taç Yaprağı. Isabel Allende, Şili Büyükelçisi Thomas Allende'nin kızı olarak Lima, Peru'da doğdu. Annesi Francisca Leona Barros'tur. Şili'nin bin dokuz yüz yetmiş ile bin dokuz yüz yetmiş üç yılları arasında Cumhurbaşkanı olmuş Salvador Allende'nin de yeğenidir. bin dokuz yüz kırk beşte annesiyle babası ayrıldı ve annesi Santiago, Şili'ye üç çocuğuyla yeniden yerleşti. Annesi diplomat olan Ramon Huidobro ile evlendi ve bin dokuz yüz elli üçe kadar orada yaşadılar. Üvey babası Bolivya ve Lübnan'a diplomat olarak atandı. Isabel Allende, Bolivya'da Amerikan Özel Okulu'nda, Beyrut, Lübnan'da ise İngiliz Özel Okulu'na devam etti. Daha sonra ortaokul eğitimini tamamlamak için tekrar bin dokuz yüz elli sekizde Şili'ye döndüler. Şili'deki ilk eşi Miguel Freis'la bin dokuz yüz altmış iki yılında evlendi. on bir Eylül bin dokuz yüz yetmiş üçte amcası Şili'nin ilk sosyalist başkanı Salvador Allende, General Augusto Pinochet önderliğindeki ordu tarafından devrilince ve öldürülünce Allende ailesiyle birlikte önce Caracas, Venezuela'ya, daha sonra San Francisco'ya sürgüne gitti. Eserleri arasında Ruhlar Evi bin dokuz yüz seksen iki, Aşktan ve Gölgeden bin dokuz yüz seksen dört, Eva Luna bin dokuz yüz seksen yedi, Sonsuz Düzen bin dokuz yüz doksan bir, Canavarlar Kenti iki bin iki ve Yüreğimdeki Ülkem iki bin üçü sayabiliriz. Ve kitabın arka kapak yazısını sizlere paylaşıyoruz. Benim hayatım bir dizi deniz yolculuğuyla geçti. Bu dünyada oradan oraya dolaştım. Derin köklerim olduğunu bilmeden hep bir yabancı oldum. Ruhum da denizlerde yolculuk etti. Ama bunların üzerine düşünüp taşınmanın yararı yok gibi geliyor bana. Bunu çok önce yapmalıydım. İspanya İç Savaşı sırasında genç doktor Victor Dalmo ile piyanist Roser Bruguera Barcelona'dan kaçarak Şili'nin yolunu tutarlar. Avrupa savaşlarının pençesinde kıvranırken Victor ile Roser ülkelerinde bir türlü kavuşamadıkları huzur ve barışı şair Pablo Neruda'nın uzun taç yaprağı diye tanımladığı Şili'de bulurlar. Ta ki bin dokuz yüz yetmiş üçte Salvador Allende'yi deviren askeri darbeye kadar.
Denizin uzun taç yaprağında Isabel Allende, yirminci yüzyılda Avrupa ve Latin Amerika'yı şekillendiren tarihi olayların insani yansımalarını unutulmaz karakterler üzerinden aktarıyor diyor kitabın arka kapak yazısında. Ve kitabın yirminci sayfasından başlayarak kitaptan bir alıntı yapıyoruz. bin dokuz yüz otuz yedinin Aralık ayında dondurucu bir soğuk altında yürütülen Terol Muharebesi'nde Victor Dalmo kahramanca ilerleyen bir ambulansın içinde oradan oraya dolaşarak yaralılara ilk yardım yetiştiriyor. O arada ölüme meydan okumak için hiç durmadan şarkılar mırıldanan ve gürültülü kahkahalar atan şoför Arthur Ibarra yıkıntılar arasındaki patikalardan ilerlemenin bir çaresini buluyordu. Dalmo bin bir türlü maceradan burnu bile kanamadan çıkmış olan bu bastaki şansın her ikisine de yeteceğine güveniyordu. Bombardımanlardan sakınmak için sıklıkla geceleri yol alıyorlardı. Mehtapsız gecelerde şayet ortalıkta bir yol varsa bir kişi elinde bir fenerle önde yürüyerek Arthur'a yol gösteriyor. O arada Victor da aracın içinde bir başka fenerin ışığında yaralılara yardım ediyordu. Engellerle dolu araziye ve sıfırın pek çok derece altında olan soğuk havaya meydan okuyarak buzların arasında kaplumbağa hızıyla ilerlerken milliyetçilerin makineli tüfek ateşi ve yere yakın geçen Kondor Lejyonu'nun bombardımanı altında eğilip bükülmüş demir parçalarının ve taş kesilmiş katır leşlerinin arasından kendilerine yol açarak yokuşları çıkarabilmek ya da patlayıcıların açtığı çukurlardan ve kraterlerden aşırabilmek için ambulansı arkadan itiyorlardı. Sorumluluğu altında bulunan ve gözle görülecek derecede kan kaybetmekte olan yaralıları hayatta tutmaya odaklanan Victor Dalmo'nun dikkatini hiçbir şey dağıtamıyordu. Her vesileyle bir espri patlatarak hiçbir şeye aldırmadan arabayı süren Arthur Ibarra'nın acılara böyle delice katlanma gücü ona da bulaşmış gibiydi. Dalmo, ambulans hizmetinden sonra bombardımandan koruyabilmek için Terol'deki birkaç mağaranın içine kurulmuş olan Sahra Hastanesi'ne geçmişti. Burada mumların, motor yağına batırılmış ağaç kabuklarının ve gaz lambalarının ışığında çalışıyorlardı. Ameliyat masalarının altına yerleştirilmiş mangallar yardımıyla soğukla mücadele ediyorlardı. Ama bu da donmuş cerrahi aletlerinin ellerine yapışmasını engelleyemiyordu. Doktorlar az çok yardımcı olabilecekleri yaralıları sağlık merkezlerine sevk etmeden önce pek çoğunun yolda öleceğini bile bile alelacele ameliyat ediyorlardı. Ötekiler, yani her türlü yardımın ötesine geçmiş olanlar bulunabildiği zamanlar yine de hep kısıtlı olarak kullanılan morfinle ölümü bekliyorlardı.
Acıdan avaz avaz bağıran ağır yaralılara yardım edebilmek için elinde başka bir şey yoksa Victor onlara aspirin veriyor ve bunun mucizevi bir Amerikan ilacı olduğunu söylüyordu. Sargı bezleri yeniden kullanılabilmek üzere eritilmiş buz ve kar suyuyla yıkanıyordu. En berbat iş kesilen kol ve bacakların koterizasyonuydu. Victor yanık et kokusuna alışamamıştı bir türlü diyor kitabın yirminci sayfasından başlayarak okuduğumuz Isabel Allende'nin Denizin Uzun Taç Yaprağı isimli kitabında. Kitabın yazarı Matt Haig. Kitabın ismi Gece Yarısı Kütüphanesi. Kitap Domingo Yayın Evi tarafından okurla buluşturuldu ve kitabın tanıtım yazısı. Yaşamla ölüm arasında bir kütüphane var dedi. Bu kütüphanedeki raflar sonsuza kadar gider. Her kitap yaşamış olabileceğin başka bir hayatı yaşama şansını sunar sana. Farklı seçimler yapmış olsan şu an nasıl bir hayatın olacağını görürsün. Pişmanlıkları telafi etme şansın olsaydı bazı konularda farklı davranır mıydın? Nora Seitz berbat halde. Kedisi öldü, işinden kovuldu, abisi onunla konuşmuyor. Kimsenin ona ihtiyacı yok. Ard arda alınmış kötü kararların sonucunda bir kütüphanede buluyor kendini. Zamanın hiç akmadığı bir gece yarısı kütüphanesinde sonsuz sayıda kitabın ortasında. Kitapların her birinde Nora'nın farklı bir hayatı yazılı. Başka kararlar verseydi yaşamış olabileceği hayatlar. Farklı kariyerler, farklı eşler, farklı arkadaşlar, farklı şehirler arasında gidip gelen Nora'nın aklı sorularla doluyor. Mutluluk sadece önemli sandığımız seçimlerde mi gizli? Yanlış giden her detayın sorumlusu gerçekten biz miyiz? Hayatı yaşanılır kılan ne? Yanlış bir karar insanın tüm hayatına mal olabilir mi? İngiliz edebiyatının önemli isimlerinden Matt Haig, Nora'nın pişmanlıklara, ihtimallere ve yeniden seçme imkanına dair çıktığı bu yolculukta ona eşlik edecek okurlara sürükleyici ve insanın en temel sorunlarını konu alan bir kurgu sunuyor.
Kitabın yazarı Mustafa Doğrusöz. Kitabın ismi Doktor Bey için Öyküsüne Dair. Kitap Doktor Ecdan Sadrazam tarafından hazırlanmış ve Manas Yayınları tarafından okurla buluşturuldu. Ve kitabın ön sözünden bir alıntı yapıyoruz. Mustafa Doğrusöz için on yıllar süren bu araştırma çabası bir anlamda da kendi ruhunun derinliklerine inmekle ilgili olmalıydı. Çünkü notları içerisinde kendisiyle yaptığı hesaplaşmaları, görevine bağlı kalmasını sağlayan sorumluluk bilincine sıkça yaptığı vurgularda rastlamak mümkün. Mustafa Doğrusöz'ün Doktor Bey için öyküsüne dair notlarında Kıbrıs Türk insanının iki çağı, yakın geçmiş ile bugün arasındaki benzerlik ve farklılıkları karşılaştırabilme olanağı da bulmaktayız. Ayrıca Kıbrıs Türklerinin sömürge idaresi altında yaşadığı dönemde dahi gerek Birinci Dünya Savaşı ve gerekse Kurtuluş Savaşı sırasında Anadolu ile olan güçlü bağlarını sürdürmek için verdiği mücadelelerden örnekler sergilemesinin de çok önemli olduğu kanaatindeyim. Mustafa Doğrusöz'ün yaşanan olayların bilinçli bir şekilde karartıldığı düşüncesine ben de katılıyorum. Okumalarım sonunda notlardan yansıyan ruh halini değiştirmeden Mustafa Doğrusöz'ün arayışını, anlayışını, geçmiş ve bugünle hesaplaşmalarını yeniden kurgulayıp bir bütün içerisinde ortaya koymaya çalıştım. Bir diğer kitabımız ise Şöhret Başaran Howells'a ait olan Gındırık. Lefkoşa doğumlu, yaşamının yarısını Exeter, İngiltere'de geçiren Şöhret Başaran Howells, ressam, yazar ve hikaye anlatıcısıdır. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde işletme, Exeter Üniversitesi'nde ise M B A ve doktora eğitimi gördükten sonra yirmi beş yılı aşkın bir süre yüksek öğretim görevlisi ve araştırmacı olarak görev almıştır. Akademik bir ders kitabı ve makaleleri yayınlanmıştır. Son yıllarda en büyük merakı olan sanata odaklanmıştır. İngiltere'de başta olmak üzere birçok ülkede yirmiden fazla sergiye katılmış, altı tane şahsi sergi açmıştır. Birçok hikaye anlatma derneğinde hikaye anlatıcısı olarak sahne almaktadır. Gındırık yayınlanan ilk anı romanıdır.
Ve kitabın arka kapak yazısını sizlerle paylaşıyoruz. Seniye'nin Küçük Kaymaklı'da başlayan yaşamı büyülü serüvenlerle bir kilise odasında devam ediyor. Çağlayan Hisar altında Yenişehir bölgesine uzanan çocukluk ve gençlik yıllarındaki maceralar sihirli bir rüya gibi gözlerimizin önüne seriliyor. İngiltere'de devam eden yaşamından bir saatin sarkacı gibi maziye uzanarak Kıbrıs kültürünün bir parçası olan açık hava sinemalarında, tiyatrolarda ve babasının köyü olan Tremeşe'de yani Erdemli'de fesleğen kokulu, tavukların özgürce dolandığı bahçelerde geziniyor. Zümrütü anka kuşundan ruhlara, koruyucu büyüler yapan okumuş ninelere, Mevlana'dan sevginin anlamına kadar uzanan birçok konuyu bir hikaye anlatıcısı edasıyla satırlara döküyor. Başından sonuna kadar sosyal içerikli birçok konuyu abartmadan bir çocuğun daha sonraları bir yetişkinin gözünden yalın bir dille irdeliyor. Yaşamını çok etkileyen sınıf ayrımına derinlemesine dalıyor. Irkları, renkleri, engelli olmaları veya cinsel tercihlerinden dolayı toplumdan dışlanmış, eşitsizliğe uğramış insanların karşılaştıkları zorlukları ve deneyimlerini onların gözünden dile getirmeye çalışıyor. Yazarın ilk romanı Gındırık'ın birçok yeni romana kapıyı araladığı şimdiden belli diyor kitabın arka kapak yazısında. Kitabın doksan dördüncü sayfasından başlayarak kitaptan bir alıntı yapıyoruz. İşte böyle bir yaz gecesi, gecenin geç bir vaktinde Seniye derin uykusundan uyandı. Daha doğrusu uyandırıldı. Bir ses duymuştu. Derinlerden gelen bir müzik sesi. Koridorda çocuklar korkmasın diye açık bırakılan loş koridor lambasının ışığı yatak odalarına sızıyordu. Ama karanlığa henüz alışamayan gözleri odada pek bir şey seçemiyordu. Kulak kabarttı. Piyano sesi duyuyormuş gibi geldi. Kulak kabarttı, piyano sesi duyuyormuş gibi geldi. Başını hafifçe yataktan kaldırdı, kulaklarını daha da kepçeleştirerek dinledi. Evet, yanılmıyordu. Birisi piyano çalıyordu. Önceleri çok hafif olan ses gitgide yükselmeye başlamıştı. Piyano sesi iştahlandı, daha da yükseldi. Artık açık ve seçik bir şekilde evlerinden piyano sesi yükseliyordu. Hızlı tempolu klasik bir parça yarı boş odaların duvarlarında yankılanıp ta yatak odalarına kadar geliyordu. Bu sesin anne ve babasının yatak odasından gelmediği belliydi. Biraz daha uzaktan, salon tarafından geliyordu. Birden içi ürperdi. Piyanoyu çalan kim olabilirdi? Gerçi Zübeyde piyano çalmaya başlamıştı ama bu kadar hızlı piyano çalacak düzeye erişmemişti henüz.
Hem gecenin bir vakti niye çalsın ki? Zifiri karanlıkta gecenin bir vaktinde piyanoyu kim çalıyordu o zaman? Bir an eve hırsız mı girdi diye düşündü. Ama hırsız girdiği evde ses yapar, piyano çalar mı? Gerçi evlerinde çalınmaya değer piyanodan başka pek bir eşyaları da yoktu. O an içi ürperdi, iliklerine kadar üşüdü. Piyanoları on yedi numaralı odadaydı. Dolapta buldukları mesajda ruh çağırma odası denilen yerde. Doğru olabilir miydi? Piyanoyu çalan ruhlar mıydı? Bu düşünce kafasına girer girmez korkuya kapılıp bir çığlık attı. Baba, baba! Annesine seslenmemişti çünkü evin korkusuz güçlü kişisi babasıydı. İhsan Bey hemen yanıt verdi. Ne var, ne oldu kızım? Baba, piyano çalınıyor, duyuyor musun? Dedi sesi titreyerek. Babasının da kulak kabarttığını biliyordu. Annesine seslenerek galiba evde hırsız var, sen bekle diyerek kapının yanında bulunan sert ökçeli ayakkabısının tekini eline alıp bir çırpıda koridordan salona doğru fırladı. Babası koridorda yalın ayak hızla koşup salona ulaşana kadar piyano bütün coşkusuyla çalmaya devam etmişti. İhsan Bey salondaki ışıkları açar açmaz piyano sesi kesilmişti. Hem de ip gibi. Herkes nefesini tutmuş, babası hırsızı yakaladı mı diye merakla bekliyordu. Ortalığı derin bir sessizlik kaplamıştı. Bir an süren sessizlik bir ömür kadar uzun gelmişti. İhsan Bey salomanjeden seslendi. Korkmayın, hiç kimse yok. Hava sıcak olduğu için aralık bırakılan panjurları tek tek sıkıca kapayan babaları yatak odalarının kapısında belirdi. Korkmayın baba, hiç kimse yok evimizde, güvendeyiz dedi. Peki ama piyanoyu kim çalıyordu diye sordu Seniye. İhsan Bey çabucak bir sözcükler söylemeye çalıştı ama lafları ağzında geveliyordu. Bir şeyler düşündüğü belliydi. Tam da ses radyomdan geliyordu demeyi düşünürken Seniye, ama radyo da kapalı, bu sesler salomanceden geldiydi diyerek ısrarla sorusunu yineledi. Babası mantıklı bir açıklama yapma zorunluluğunu hissederek sokakta nöbet bekleyen asker radyo dinliyordu. Onun sesi geldi herhalde deyip kestirip attı. Daha fazla sorgulamamak için haydi herkes uykuya deyip kendi de yatak odasına girdi. Askerin çoktan uykuda olduğunu, ayrıca radyosu olmadığını, olsa ve müzik dinlese bile asla piyanoda çalınan klasik müzik türünü dinlemeyeceğini biliyordu herkes. Olsa olsa ya sanat müziği ya da türkü dinlerdi. Seniye hem korkmuş hem de ürpermişti. Ancak babasının onları koruyabileceğini biliyordu. Beyaz çarşafı ta burnuna kadar çekip saklanmış, yavaş yavaş kendisini yeniden uykuya bırakmıştı. Tam uykuya dalacakken annesinin fısıltılı sesini duydu. Neydi o ses bey diye soruyordu annesi usulca. Seniye'nin kulaklarının çok keskin olduğundan habersiz babası yanıtladı. Bilmiyorum. Çocuğun dediği gibi piyano sesi salondan geliyordu. Işıkları açınca ses birden kesildi. Haydi şimdi uyuyalım. Yarın ne olduğuna tekrar bakarız dedi.
Seniye babasının bu sözlerini duyunca piyanonun bir ruh, bir hayalet tarafından çalındığına bir kez daha inanmıştı. Bir yandan ürperti, bir yandan da uyku bastırıyordu. Sonunda uyku daha ağır geldi ve derin bir uykuya daldı, diyor kitabın doksan beşinci sayfasına başlayarak okuduğumuz Şöhret Başaran Howells'ın Gındırık isimli kitabında. Böylece hem kitabımızı hem de programımızı tamamlamış olduk. Yeniden birlikte olmak ümidiyle kitapsız kalmayın diyoruz. Hoşça kalın.